Büyük Türk milleti. Hepimiz kurtarıcıyız. Hepimiz Atatürk'üz. Samsun'a çıktık ve Ankara'ya yürüyoruz. Ergenekon'dan çıkıyoruz. Milletimizin büyük gücü önünde artık hiçbir güç duramaz. Yalanlar, hücreler, duvarlar bizi durduramaz. Artık zamanı geldi. Herkes iş başına. Ergenekon'dan çıkma zamanı geldi. Söke'nin, Antalya'nın, Mersin'in yörükleri, Diyarbakır'ın yiğitleri, Karadeniz'in uşakları, Kırşehir'in bozlakları, İzmir'in efeleri, Ardahan'ın fedaileri, Erzurum'un dadaşları, Trakya'nın kızanları, Mustafa Kemal'in askerleri. sekiz Nisan'da Silivri duvarlarını yıkıyoruz. Müebbet yazan kağıtları tarihin çöp sepetine atıyoruz. Herkes iş başına. Bu duvarlar yıkıldığı zaman eş sultanların sarayları da yıkılacak. Bizi bölmek isteyenler kaçışacak. Hem ülkemize hem de insanlığa bahar gelecek. Hadi kahramanlar, ülkemize baharı Silivri duvarının önünde getirelim. Çalsın davullar, çekilsin halaylar, zafere yürüyoruz, Ergenekon'dan çıkıyoruz. Hadi kahramanlar, Mustafa Kemal'in askerleri hadi! Silivri burçlarına Türk bayrağını dikelim. Ankara Kalesi'ne Türk bayrağını çekelim. Hepimiz Ergenekoncuyuz. Bir oluyoruz, birlik oluyoruz. Hep birlikte Ergenekon'dan çıkıyoruz. sekiz Nisan'da Silivri'ye. Kahramanlar bir adım öne.